Bizim ihtiyaçlarımız olduğu gibi evimizin de ihtiyaçları var. En önemli ihtiyacımızdan bir tanesi de mobilya. En güzel mobilyalara bakmak için Goldas Petek Mobilya'ya gidiyoruz. Sevgili izleyenler, şimdi Goldas Mobilya'dayız. İlk olarak sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Bülent Kaymaz. Goldas Mobilya Müdürüyüm. Goldas Mobilya olarak Urfa'da mobilya hayatına 2013 Nisan ayı 1 ile burada Urfa'da başladık. Ama geçmişimize bakarsanız 90'lı yıllardan İstanbul'dan beri geliyoruz buraya. Urfa'da da mobilyanın eksikliğini hissettiğimiz için Petek Mobilya bayiliğini aldık. Hani dedik Urfa'mızda her türlü insanların, elit insanların, orta tabakanın, her kesimin, memurun, tüm vatandaşlarımızın gelip de rahatlıkla alabileceği bir mobilya sektöründe biz de olalım. Buraya da bu yatırımı yaptık. Bu yatırımı da tabii Şanlıurfa'nın iş adamlarından İbrahim Aslan ve Ferzat Altun beraber iş ortaklığı olarak düşündüler, geldiler. İstanbul'dan buraya bunu taşımak istediler. Güzel bir yatırım olması için biz de elimizden geleni yaptık. Dilerim herhalde inşallah Urfa'mıza da hayırlı ve uğurlu olur. Tüm halkımızı da bekliyoruz zaten.
Evet, orada bir şey dediniz, her kesime hitap etmesi. Şimdi insanlar mobilya almaya çıktıkları zaman seçmek zorunda kalıyorlar. Burası bizim bütçemize uyar mı diye.
Muhakkak. Tabii.
Ama buraya geldiklerinde herkesin bütçesine uygun mobilyaları bulabilirler.
Tabii zaten o maddiyatı düşünmeyecekler. Geldikleri zaman baktıkları zaman alabilirim, alamam korkusu olmayacak zaten. Biz her türlü şartlarda halkımızın yanındayız. Vatandaşımıza işte düğünü oğluna veren, kızını geline eden, hani anneler, babalar düşünüp de aman eyvah nasıl edelim, şurada ne var, her türlü alışverişte esneyiz yani, yardımcıyız, yanlarındayız, biz varız yani. O konuda hiçbir kuşkuları, korkuları olmasın.
Mobilyalar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Mobilyalarımız İnegöl, Ankara, İstanbul. İstanbul'dan tabii Petek Mobilya. Ankara'dan da AKM'den artı İnegöl'den de Çelmo'dan çalışıyoruz. Yani bunlar deneyimli firmalar. Zaten kalite bizim için önemli olan. Ona dayanarak yani bu firmalara özellikle almadan önce kendimiz bizzat fabrikalarını, iş yerlerini, denetimlerini, dağıtımlarını özellikle birebir izleyerek, dikkat ederek yani. Çünkü biz sonuçta burada bu mobilya mağazasını açıp da ondan sonra sattığımız ürünün arkasında durmazsak iş ahlakımız etik değil bu, doğru değil. Düşüncemiz o zaten. Evet. Önce iş ahlakı, ondan sonra vatandaşlarımızın memnuniyeti. Yani birebir bizzat hepsini tek tek kontrol ederek, beğenerek, işte ondan sonra dağıtımı olsun, nasıl üretiliyor, nasıl yapılıyor, eli yapımı, doğma, ondan sonra ağacı, lakesi, kapıları, hepsini tek tek.
Evet, şimdi mobilya dediğimizde belli merkezler vardır.
Tabii tabii.
Mobilyaları güzel olan, ünlü olan İnegöl dediniz, İstanbul dediniz, Ankara dediniz.
Çelmo'nun mesela tabii.
Ama artık bunu siz Şanlıurfalıların da ayağına getirdiniz. Artık Şanlıurfa'da da
Bizim Şanlıurfalı belki şu an belki de bu sektörde zaten Urfa'mız artık bu mobilya mağazasından çok gelişti.
gelişti.
Artık şey bitti yani. Özellikle en iyilerine de layıklar yani. Biz onu düşünerek zaten bunları seçtik. Belki de görüyorsun şu anda bizim mobilya takımlarını. Gelip de zaten buraya almayan insan sanmıyorum olacak. Bizim de özelliğimiz öyle olsun dedik. Yani Urfa'mızda olan, burada olan, Urfa'da çıkan insanlar diğer mağazalarımıza gittiği zaman yani bizle farkın arasındaki farkı görmeleri için özellikle birebir çok dikkat ettik zaten buna. Bu eksikliği de gördüğümüz için bu mağazayı yani inan ki Urfa'mıza artık hak ediyor diye düşündük.
Şu konuya da değinelim. Urfa'da da çok fazla düğün oluyor ve düğün paketleri daha çok indirimli bir şekilde yararlanmak istiyor insanlar. Sizde nasıl bu kampanyalar?
Bu kampanya bizde zaten her vatandaşın düğün paketine uygun paketler hazırlamışız. Geldiği zaman zaten baktığı zaman eyvah demeyecek, tabii ki diyecek, alıp memnun bir şekilde buradan çıkacak. Tabii ona karşı indirimlerimiz de var düğün paketlerine göre. Mesela bir salon takımı var, yatak odası takımı var, misafir odası takımı var. Ondan sonra artı genç odalarımız var. Onlara hepsi paketin içine dahil etmişiz yani. Yani TV ünitelerimiz var. Yani hiç eksiksiz, birebir. Hep artı, eksi yok bizde.
Evet, kampanyalardan yararlanmak için doğru yerdeyiz.
Bekliyoruz, doğru adresteler yani. Bunu bilsin Urfalılarımız. Yani korkmasın, oğlum evleniyor, kızım gelin gidiyor, işte böyle evde işiyorum. Aman hanım bunu istiyor, öyle bir sıkıntı yok artık. Goldas Mobilya olarak biz halkımızın arkasındayız ve yanındayız yani.
Bir de
Onlarla varız yani zaten. Onların önemli olan memnuniyeti bizim değil. Bizden memnun kalacaklar. Bir merhaba eden sanmıyorum dostluğumuzu bırakır.
önemli olan günü geçirmek değil, geleceğe yatırım yapmak, müşteri memnuniyetiyle sağlamak.
Tabii. Geleceğe yatırım yapmak zaten bizim de zaten iş ahlakımızda kazanç önce önemli değil. Önce Urfa'mızı kazanalım, vatandaşımızın yanında olalım dedik. Yani onu benimsedik.
Bir sıkıntılar olmayacak.
Evet.
Her zaman geldikleri zaman mobilya mağazası olarak kapımız sonsuza kadar onlara açık. Yanlarındayız yani.
Evet, burada göze çarpıcı bir mobilya bulduk. Bunun hakkında bilgi almak istiyoruz sizden.
Bu Petek Mobilya bizim bayiliğini aldığımızın mobilya mağazamıza ait. Bu çift raylı sistemdir kapıları. Sırf MDF'dendir. Artı ledlidir, ışıklıdır.
Evet, ışıklı.
Tabii tabii ledlidir, hepsi ışıklıdır. Yataklarımızın başı da ledlidir. Her tondan da vardır yani. Model olarak her tondan da vardır yani.
Biraz da böyle modayı da belirleyecek bir şey.
Hem klasik, spor, her tür var tabii yani. Gelip de görüp de yatak odam aman yok işte eski nasıl yenileyebilirim? Anında her model her şekilde hitap ediyoruz. Yani spor olarak, klasik olarak, daha tonlar olarak ton değişikliği de var, renk değişikliği de var bunun yani.
Evet, başka renkler.
Tabii tabii başka renkler de var yani. Bu gezebiliriz, bakabilirsiniz. Yani mağazamızda yok yok. Gelen zaten yatak odasında burada biz bir numarayız diyeceğiz yani.
Evet, mobilya daha çok böyle katalogdan değil de gelip görülüp seçilmesi gereken bir şey.
Ondan da şüpheler olmasın. Kataloğumuzda da var. Tabii tabii tabii.
Böyle baktığımızda çok dikkat çekiyor ama gelip bir de yakından incelemek gerekiyor. O ince işçiliği görmek lazım.
Zaten onları bekliyoruz biz zaten. <laughs> Amacımız o.
Evet, biz de davet ediyoruz izleyenlerimizi.
Tabii tabii. Muhakkak bekliyoruz yani.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Memnun kalacaklar. Ben Urfa halkını bekliyorum buraya. Herkes gelsin. Bu indirimlerimizden de faydalansın. Goldas'ı bir görsün. Mobilya almadan önce tercihlerini son anda kullansınlar. Goldas'a bakmadan almamalarını tercih ederim.
Evet, şimdi kampanyalar da var. Bu yüzden mutlaka bakılması gerekiyor.
Yani bu kampanyalar var, indirimlerimiz var. Tabii tabii tabii. Muhakkak memnun kalacaklarına da inanıyorum inşallah.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah.